Hepinize merhaba arkadaşlar, bu sene beraber Slime Rancher oynamaya kaldığımız yerden devam ediyoruz. Oğlum siz ne ara acıktınız lan? Oğlum bunlar ne ara acıktı? Durun durun abi. Şuradan yemek falan bulayım ben. Bir yok, hiçbir yerde yemek yok. Abi ha, yemek yok. Ya oğlum ben onu Gordo Slime'a götürecektim ya. Vallahi bu slime'lar çok aç slime'lar. Yes, orada bir sürü pogo var. Onları alıp götürürsem. Şimdi pogo fruit. Tamam, biraz daha pogo fruit. Bunların hepsi bence Gordo'yu doyurma, doyurmaya yeter. Ne olmaz diye şuradan tavuk da alalım. Aslında tavukları Tebi Gordo'ya götürsem de olur. Şimdi buradan gidiyoruz. Koş koş koş. Al bakalım şişko slime. Seni beslemeye geldim. Aha doydu. Bir şu pembişleri toplayalım. Slime anahtarı. Şimdi yürüyüp gidin pembe slime'lar. Şişkolar. Oo. Oo, taşların favori yemeği çıktı Heartbeat. Yuh, Hiraz. Bakın şimdi başarımı elde edeceğim. Rustro. Tı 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 tı. Abi dur. Şimdi Slimepedia. Slimes. Şimdi Tebi'yi bulmam lazım. Tebi slime açmamış mıyım ben? Hemen açayım. Bir dur. Seni daha sizlere Tebi slime'e götüreceğim. Tebi Gordo'ya götüreceğim daha doğrusu. Arkadaşlar bakın şimdi size uçmanın özelliğini, nasıl uçacağınızı öğreteceğim. Ne?
Allah tar var. Nerede gene o tarlar? Ya. Bırakmadılar açlar ya. Hayatımda böyle bir açlık görmedim oğlum. Tam buradakiler olmamış. Buradakiler olmamış. Şuradaki pogolar da aynı çıkıyor. Olmamış, olmamış, olmamış. Tamam, hepsini besleyecek kadar yiyeceğim var şu an. Allah. Allah, pogo yiyin, pogo yiyin, pogo yiyin. Orası tavuklar mecbur hepsini bunlara verdim. Abi şu öndeki aç yedi hepsini. Bekleyin, size de getireceğim, bekleyin. Ya abi durun, elimde yemek kalmadı ya. Durun, diğerlerine de yemek kalsın. Lan Cuyin. Ya sen, siz hala aç mısınız ya? Ah, cu verdim yanlışlıkla. Aç slime'lar, aç. Ya ne doymaz bir şey çıktınız siz ya. Yemin ediyorum şu pembeleri en sonunda atacağım, çıkaracağım üretimden. Bak içeride yemek var ya. Ya. La içeri yapıştıracağım değil mi sizi? Onu istiyorsunuz. Ya kaçıyor hala. Gel buraya. Öyle mi? Kendin kaşındın. Çık git. Ya sizinle mi uğraşacağım ya? Bana cehennemi yaşatıyorlar. Kötü bir şey yaptığımı düşünüyorum. Şimdi havuçlar falan olmadı mı ya da? Arkadaşlar o zaman biz de yeni bir bölge açalım. Gelin. Şu bal slime'ların olduğu bölgeyi açacağım bu sefer. Ha, bu slime'lar falan değil, ballarla başlayacağım. Şu an bunlara gerek yok. Bal slime'lara başlayacağım. Çünkü bal slime'ların parası fazla.
Şimdi şimdi arkadaşlar gidelim gidelim. Arkadaşlar ben hemen arkadaşlar geri geldim. Ee, bir daha şöyle bir şey yaptım. Şu bazı slime'ları alacağım ya. Arkadaşlar o yüzden pembeleri üretimden çıkardım ben. Bunlar zaten mutlu. Ama tabi bazıları mutlu. Bu hepsi için geçerli değil. Hepsi için söyleyemeyeceğim bunu. Bu pembelerin plotlarını da sattım. Dur. Hazır gelmişken şunları alıp şunları şu diğerlerine verelim ki aç kalma. Ee, sonradan falan yesinler. Yoksa onlar ben geldiğimde açlıkta ölecekler. Ben kendi slime'larımı tanıyorsam öyle ol. Havada kaptı. O, o nasıl bir süratti lan? Vallahi flash. Şu pembeler ye, yemek kelimesini duydum, flash'a dönüşüyorlar. Öyle aç Pokemon. Ay ne Pokemon öyle aç slime var ki. Oburluk eşittir pembe slime. Bu havada kapmaya çalışıyor. Büyümediler değil mi? Tamam. Şunları götürelim. Şimdi gidelim gidelim gidelim. Whooper Dadu. Arkadaşlar şimdi size Pokemon Gece Gündüz'den bir örnek vereceğim. Tam tam bölümle ilgili. Ben rock rooflayacağım. Eksi harika. Dur şimdi burayı e, canlı çekime almam lazım. Oldu mu? Dur, ters oldu. Okey. Haydi Fakrigus. Bla bla şeyler. Seviyorum ama Pokemon eğlencelidir. Pokemon izleyen hayatınızı yaşayın. Evet, Hamza'dan mükemmel tavsiyeler. Ah. Mükemmel diye buna derim.
Hmm, çok.
İstiyorsan döverim.
Hani şey değil mi?
Baba.
Arkadaşlar benim bir tane kardeşim var. İyi değil galiba. Sırf videodayım diye bana hava atıyor. Bir şey de diyemiyorum. Ha dur. Ben tebi açacaktım. Gel buraya. Heh, tamam. Şimdi Tebi Slime'ın favori yemeğine bakabiliriz. Şimdi slime Antebi. Yaşlı tavuk seviyormuş. Tamam. Favori yiyeceği yaşlı tavuk. Teblaet yer. Eğer ben hazırken ya ya oha havada kaptı. Tam son var. Uf, aldım. Üstte tavuk. Allah tar var. Çık git. O birazdan tara dönüşecek. Ya oha. Nereye gitti o? Çık git. Tara dönüş. Abi yemin ediyorum şu kayalara sinir oluyorum. Al. Oğlum aç ya. Tamam al bakalım. Besledim mi? Allah. Hamza zamanı mıydı ya? Bir de akşamları tarlaların oluşma şans, şansı da daha yüksek. Ya ben burada eve mi döneceğim şimdi? Şu ışınlanma yerlerinden biri olsaydı keşke. Şimdi açtık. Şimdi Moss Blanket. Tamam. Gidiyoruz. Bir de niye buraya açtın diye soracaksan burası özel bir yer. Bakın bum bum. Ha, bum bumlar var burada. Orayı da açtım bir de. Şurada puddle'ların da olması lazım. Bakın pad puddle'lar falan hepsi burada var. Radyasyonlar da var. Burası hepsinin olduğu tek yer. E, boom slime alalım. Boom ve bal slime karışımı yapmayı düşünüyorum. Tabii yapabilirsin. Tebi mi dön? Tebiye mi dönüştün sen? Lo tebi oldu.
Bak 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 orada. Bal slime. Aha hani orada bir sürü bal slime. E, buralarda da oluyor. Hele bu. Aa, Hunter. Yes, Hunter buldum. Bir tane daha bal var. Şöyle abi burada daha fazla bum var. Allah'ım abi karşılaştım. Bütün yeni slime'ları almaya çalışacağım. Orada da bir tane bal. Ama madem gelmiyorsun ben de kendim almak zorunda kalırım. Galiba buraya jetpack'siz çıkamıyorduk. Hmm, bebek geldi. Ya Selvi git ya. Bakın orada e, durun arkadaşlar, şimdi burada balların favori yiyeceğinin olması lazım. Aha orada mango. Meat mango işte. E, bu ballar, bu bal slime'ların favori yemeği. Tar var, tar var. Çık git. Uzayı uçurdu. Aha bariyer tavuğu. Şu an Hunter'la da bir melez yapabilirim. Yani çok iyi oldu. Dört tane yeni slime oldu. O az önceki yerlere balları koyacağım. Belki bunlarla balları melezlerim. Abi bir de biz buradan nasıl çıkacağız? Benim aklımdaki asıl soru, biz buradan nasıl çıkıyorduk? Ben çıkış yolunu unutmuşum.
Somebody
Arkadaşlar hemen geliyorum. Arkadaşlar geri geldim. Benim kardeşim iyi olmadığı için
Abi sen iyi değilsin.
sus o zaman.
Sen iyi.
Öyle kayıp bağırıyor ki.
Bu arada bir çağırma görürsün.
Ha. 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 Bu kavga çıkarması hiç rahat etmeyecek ya.
Anne videoyu şimdi.
Arkadaşlar geldim. Şimdi biraz daha bum alabiliriz aslında. Ama yok yok yok. Her şeyin fazlası zarar. Ve son kez bakalım etrafta bal slime yoksa gidelim artık. Aa, ben buraya niye girdim? Çıkamam ki şimdi.
Telefonumu onun eline ver diye sana vermedim. Niye vuruyorsun kızım?
Arkadaşlar geri geldim. Aklımdaki asıl soru, ben buradan nasıl geçeceğim? Abi ağlamak istiyorum ya. Ha şimdi siz bana diyorsunuz ki sen buradan geçemeyeceksin. Pink ve o boom karışımlar. Abi aslında yapabilir miyim ki? Clutch yapmayı denesem. Abi oluyordu. Zıpla. Öleceğim, öleceğim. Ma mecburum oğlum, atacağım. Öleceğim, öleceğim, öldüm. Oraya bıraktım hepsini. Şimdi bir gideyim alayım onları. Siz gene açsınız değil mi? Alın cu. Alın cu beri. Ya. Şöyle dağıtıyorum. Yiyin. Kocaman kaşko bedenleriniz var ki. Bir doymuyorsunuz. Normalde yetseydi mint mango da ekecektim. Abi jetpack ne kadar, lütfen param yetsin. Abi jetpack üç yüz elli ya. Plot collector diyor. Vallahi bu kadar alabildim işte. Çünkü içeri girirsem yok olacağım. Tamam çıktım çıktım. Bu kadar yeter ya herhalde. Tamam abi şu an jetpack alabiliyorum.
Onun yerine şöyle plot collector alayım o zaman. Tamam. Collector aldım. Diğeri nerede? Burada. Toplasın bu bir tekrardan. Tamam. Kapasitem yirmi olduğu için şimdi şunu atalım. Seni alayım ben. Şimdi tamam. Tamam. Hadi gidiyoruz. Şimdi bunları satacağım. Jetpack alacağım. Videoyu bitireceğim. Tamam. Aldım. Ee, neyse arkadaşlar, bugünkü bugünkü videomuz bu kadardı. Bayağı bir şey yaptık. Eğer, eğer Slime Rancher'ın devamını istiyorsanız kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Hepinize görüşürüz ve bye.